Nasıl?
Aa, güzel kız.
Bak yaklaştırıyorum.
Aa, gözleri de renkli mi ne? He.
Şimdi anlaşıldı sizin operasyonunuz. Bu sefer kim? Manavın kızı mı?
Yok kız, beyaz eşyacı Şükriyelerin kızı. Antepliler, sizin hemşeri.
Ya ne alaka Fırat abimle o kız? Anne, niye taktın sen bu evlenme işlerini anlamadım ki.
He. Almayı. O kalın kafan almayı. Evlendireceğim Fırat'ımı. Dükkanı da düğün hediyesi vereceğim. Gelinle birlikte dükkanı böyle çekip çevirecekler. Ondan sonra ben de oturacağım, torun seveceğim. Oh!
Ha gelin isteyecek yani burada çalışmayı.
İsteyecek tabii. Karı koca bir olacaklar, çalışacaklar. Ne var?
Boşa uğraşıyorsunuz yani Fırat abim şu an görmek bile istemiyor kimseyi.
Ha. Bu sefer ona sormayayım zaten.
İyi. Nikah defterini de sen imzalarsın. Düğünü de yaparsınız. Fırat abime evin anahtarlarını verirken haber verirsiniz artık.
Kız Sultan abla. Bu ev döşeyince bak benim aklıma ne düştü.
Ne düştü Gülendam?
Kız şimdi bunlar beyaz eşyacı ya.
He.
Biz sadece beyaz eşyayı yaparız deyip kenara çekilsinler mi?
Ee.
E bu senin zaten ikinci ev döşemen olacak. Haliyle ucuza kaçacaksın. Kız da senin aldıklarını beğenmesin mi?
He.
Fırat deli zaten.
He.
Kızla kavgaya tutuşsunlar mı? Hii! Tam düğün öncesi sen onu aldın da ben bunu verdim de derken kavga büyüsün mü? <gasps> Fırat bunların aldığı buzdolabını pencereden aşağı fırlatsın mı?
Vay anam vay!
Kız bu altta kalır mı? Tekli berjeri alıp...
Ay yuh yani.
Ha, berjeri olmaz. Sandalyeyi alıp camdan aşağı fırlatsın mı? <gasps> Tam o anda bize doğru gelen böyle koltuğunun altına nikah defterinden nikah memurunun kafasına düşsün mü sandalye? Al, al. Fırat gene bekar kaldı.
Gülennem abla yani yemin ederim en mutlu anların katilisin.
Uğursuz uğursuz konuşmalar. Uğursuz uğursuz konuşmalar. Fırat'ıma kendi toprağımdan en güzel, en edepli, en terbiyeli kızı bulacağım. Birlikte bir ömür mutlu olacaklar. Ne demişler? Kahkenin üçü, Antep'in içi. İşte o kadar. Bakayım. Güzel.